Bakara iki yüz yirmi üç. Nisaukum harthul lakum fa'tu harthakum enna şi'tum ve qaddimu li enfusikum vettakullaha ve'lemû ennekum mulakuhu ve beşşiril mu'minin. Kadınlarınız sizin evlat yetiştirmeniz için bir ekim yeridir. Öyleyse eşlerinize makattan yaklaşmayıp ekim mahalliniz olan ön cihete ayakta, yan yatarak ve sırt üstü dilediğiniz şekilde varın ve kendileriniz için Allah'a salih ameller sunup takdimde bulunun. Bu cümleden olarak İslam'a faydalı nesiller yetiştirmek için çocuk talep edin ve cima ederken besmele çekmeyi ihmal etmeyin. Allah'tan hakkıyla sakının da yasaklarına karşı cüretkar olmayın. Ve şunu iyi bilin ki siz gerçekten ona kavuşacak kimselersiniz. Ey Resulüm! Gerçek manada inanan ve inandığı gibi yaşayan o müminleri böylece sonsuz nimetlerle müjdele.